Hakimse bir memlekete, fakirlik hakimse, dengesiz bir millet ise, ölçüsüz, efendim gelir kaynakları böyle bir kısım adamlara yağmur gibi sermaye, öbür tarafa fırtına estiriyorsa bu, bu cemiyet olmaz. Dengeli cemiyet. İslam'ın cemiyeti dengelidir. Terazi gibidir böyle. Dengeli, muvazeneli bir cemiyet olacak. Haramı helalı ayıracak. Bir Müslüman zekatını vermeden, zekatını ayırmadan bir parayı kasasına koyarsa, hırsızlık ettiği para gibi haram paradır diyor kitaplar. Haram para. Zekatını vermediği parayla Beytullah'a gitse, haccından bir tek sevap alamaz. Zekatı verilmeyen para dört mezhebe göre haram paradır, necis paradır, pis paradır. Vereceksin. E canım hocam biz hacca gittik oldu. Olur tabii, turist gibi gider gelirsin. Hacı olmak demek yani gidip Kabe'nin etrafında gözü kör, kulağı sağır yedi kere dönmek mi demek? Böyle mi anlıyorsunuz haccı? Allah Resulü öyle buyuruyor. Men haccel beyte bimalin haramin, bak haram, bimalin haramin sümme kâle lebbeyk Allahümme lebbeyk. Kâlellâhu Teala azze ve celle la lebbeyke ve la sa'deyk. Bir Müslüman zekatını vermediği haram parayla, kara borsadan kazandığı parayla, faizli bir parayla, haram bir parayla Beytullah'ı ziyarete gelir de lebbeyk Allahümme lebbeyk duasını okursa, Kabe'nin etrafında tavaf etmeye başlarsa, Allah da ona mukabil der ki, çekil git buradan, senin ne haccını, ne lebbeykini, ne tavafını vallahi kabul etmiyorum der diyor. Kabul etmiyorum. Haram parayla hac olur mu kardeşim yani? Zekatını vermediğim para zıkkımdır, haramdır ya. Hayır bakayım zekatı şundan. Yok efendim zekat vermek zor. Namaz kılarım zekat vermem. Peki, o zaman hesabın ayrı sen. İşte fakirliği ortadan kaldırmak İslam'ın baş vazifesidir. Bunun çeşitli daha hukuki izahları var. Burada anlatmak mümkün değil. Ayrıca sadece zekat değil, daha bir hayli meseleler var ki hepsinin gayesi fakiri ortadan kaldırmak, fakirliği ortadan kaldırmak. Mesela bir tanesini söyleyeyim.